Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda KİNGDOM THE BLOD PLEDGE oyunuyla karşınızdayım ve oyunu yükledik. Şimdi güzel bir karakter ismi yazalım. Buraya yakışır. Şöyle Hit Maç yine güzel gider. Ondan sonra savaşçıyı seçelim. Bu adı onayladık. Hitmeşi mevcutmuş. Allah Allah. Buradan ismimizi neyle değiştireceğiz şimdi? İyice silelim bunu. Sil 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 sil. Pintos. Niye acaba karakteri yazdığımız yer gözükmüyor? Pintos. Tamam. Seçtik. Adımızı onayladık. Lan nasıl Pintos da mevcut ya? Tamam şöyle yapalım. Pintos. Heh. Şaka yapıyorsun ya. Şu anda bizim oynayacağımız muhtemelen savaşçıdır. Bunu geç. Şu anda oluşturulabilirmiş savaşçımız. Ve girişimizi sağlayalım arkadaşlar. Geç bunu. Allah Allah. Bu kadar adam oyunda mı acaba? Ne yapacağız peki şimdi? Türkçe oyun. Şimdi muhtemelen savaşabileceğimiz bir yer olması lazım. Şunu kabul edelim. Ödülümüzü alalım. Buralarda şimdi oyunun bizi yönlendirmesi lazım aslında ama Hemen oyunun başından bizi bir kart açılışına yolladı. Tamam. Kapattık. Şimdi arkadaş oyunu yapmışsınız ama biz ne yapacağız? Git diyelim bakalım. Muhtemelen savaşacağımız yer orasıdır. Oyunun bekleme yerine bak. Ne kalabalık be. Şimdi savaşacağımız yere bir gidelim. Acaba ışınlanma yok muydu? Şu anda herhalde XP kasacağımız yere gidiyoruz. Evet. Muhtemelen buralarda parti falan da var ama niye acaba oyuncular gidip gidip duruyor? Sunucuda bir sıkıntı var ama. Alanda otomatiğe bıraktığınız zaman buradan kendi XP'sini kasacak pozisyonda savaşmaya başlıyor. Evet, XP'yi buradan kasıyoruz. Çantamızın olduğu yer burası. Boş. Sağ tarafta posta kutusu var. Çanta, mağaza, görev, görev listesi. Işınlan. Onayla. Bir dakika, shop var. Hemen paraların aktığı bir bölüm var. Oyuna tabii gene para isteyebilir. Tamam, biz görev yerine ne diyor? Hernan korumunda Ronya 01. Tamam, ışınlandık biz buraya. Yani görevi belirtmiş ama tamamlanmış. Kabul et. Bu mu yani görev? Kabul et. Potumuzu alalım.
Botu da aşağı koyduk. Tekrardan yeni görev diyelim. Şu an zaten kendisi muhtemelen bizi bu göreve yönlendiriyor. Onun haricinde başka ne var? Petme Transform var. Bunlar görünümdür büyük ihtimal. Wow. Her oyunda zaten belli... Aa, çok iyi. Bu cacık. Bunları alabiliyoruz mu acaba? Ha, transform kağıdı, TS kağıdı gibi bir şey herhalde. Aynen. Transform kağıtlarını kayıtladık. Şimdi başka görev var mı şu anda? Tekrardan ışınlan diyelim. Tamam, biz buraya ışınlandık ama oyunun sıkıntısı şu arkadaşlar, sizi yönlendirmiyor oyun. Ne yazık ki. Sizin kendiniz çözmeniz lazım. Ama sağ tarafta 3 çizgi buton var gördüğünüz gibi. 3 çizgi butondan yönlendirebiliyor veya haritaya girdiğiniz zaman örnek veriyorum. Şu anda Kuzey Çayırı diyor. Işınlan diyelim. 500'e ışınlanıyor. Yürümenize gerek yok. Veya örnek vereyim. Şuraya gelelim. Güney Çayırı diyelim. 500'e ışınlanalım. Geldik buraya. Otomatiğe verdik. Kendi kendine levelini kasıyor. Belki okçu biraz daha avantajlı olabilir. Yalnız burası da doluymuş. Şöyle bir levelimizi kasıyor buradan. Yok, şöyle yapalım. Biz biraz daha sakin bir yere geçelim. Aynen, burası boş. Biraz daha zor ama biraz daha boş. Burada otomatiğe bırakırsanız kendi kendine levelini kasar.
Şu anda acaba her birinde kaç XP alıyor? Ay, güzel, fena değil. Burada levelini kasarken amaç zaten biliyorsunuz ki level kasmak her zamanki gibi. Onun haricinde buradan geliştir butonu var. İtem basabiliyorsunuz. Başka neyimiz varmış? Mağaza var. Ücretli alınabilecek olan şeyler. Çantanız var. Zaten boş. Full level kaç? Onu da bilmiyorum tabii ki ama. Kendi karakterimiz burada. Yani sistem basit bir şeye benziyor ama bunun tabii ilerleyen zamanlarda skill'leri, vuruşları daha bir farklı bir ambiyans yaratacaktır arkadaşlar. Bunu tabii zamanla göreceğiz. Şu an için modumuz level kasma. Girip bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Başlangıç için işinize yarayacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.